Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni mükemmel bir şekilde karşınızdayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Burak'la vs atacağız. Burada Pro Burak yazıyor arkadaşlar. Bununla vs atacağız. Benim kuzenim oluyor arkadaşlar bu da yine. Şimdi arkadaşlar burada onunla vs atacağız. Bu arada bugün Ramazan bayramı 3. gün arkadaşlar. Kurban bayramı Ramazan diyorum ya, kurban. Kurban bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Burak da yanımda arkadaşlar. Burak hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsın?
Ben de iyiyim valla. Herkes senin için ne yapsın?
Beğeni ve abone olmayı unutmayın.
Yorumlara bir şey yazacaklardı.
Allah yapıp kaydı basın.
Kalp yani kalp.
Evet, kalp.
Şimdi arkadaşlar burada bir botları kapatalım. Onunla vs atalım şimdi. Şunları bir kapatalım.
Arkadaşlar bu arada ilk savaşçımız Rico.
Tamam. İlk karakter Rico. Sonra burada Colt'u seçeceğiz.
Tamam.
Nerede benim Rico'm? Ha? Burada tamam. Ben Rico'yla da iyiyim ha. Bu arada sana söyleyeyim. Ölürsün ha.
Ben de iyiyimdir estağfurullah.
Estağfurullah.
Hadi hazır ol.
Şuradan şeyleri bir seçeyim. Şu seçmeyi unuttum. Arkadaşlar hazır, şu anda giriyoruz. Arkadaşlar şimdi burada ilerleyeceğiz. Ortaya gidip oradaki yükleri almamız lazım. Koş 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 koş. Hadi al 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 al. Sen kaç yükün oldu?
2.
Bu arada öldün.
Ya
Yedik de. <laughs> Arkadaşlar kazandık valla. Ben sana dedim öleceksin diye.
Ben orada vuramadım ya.
İkinci karakter Colt değil mi?
Evet.
Nice headshot.
Bende zaten çok iyileri var hazır.
Bu sefer yük almadan direkt birbirimize girek mi?
Hayır ya, yükleri toplayacağız. Orada boşuna mı bekliyor bunlar?
Keşke dağılık olsa ya. Böyle birleşik olmuyor.
Ready for pain.
Şimdi koş. Koş.
Ya ben sana izin verir miyim?
Oh. Ölecek arkadaşlar, ölecek. Ölecek. Yine öldü.
Ya.
Arkadaşlar çok iyi ben kolda ya.
Arkadaşlar bu benim botlu hesabım. Aslında normal hesabıma geçsem biter.
Allah Allah. Azra da yanımda arkadaşlar.
Arkadaşlar ben video izliyorum.
Azra da YouTube'dan video izliyor. Benim videolarımı izliyor değil mi?
Üçüncü savaşçımız
Yo.
Evet.
Colette.
Minecraft izliyorum.
Ha, Minecraft izliyorsun. O da Minecraft oynamayı seviyor.
Üçüncü savaşçımız B.
B mi? Tamam. B güzeldir. Çok iyi. Nerede benim B? Evet. Güzel kostümü var bende bunun. Bakalım başka bir kostüm var mı? Ucuz böceği B var. Bir de Neka B var. Şimdi arkadaşlar B'yi seçtik. Güzelliğini almamız lazım. Çünkü bu pro'dur kesinlikle bence.
Arkadaşlar bir de başka bir video çekmemiz için bol bol like, bol bol abone istiyorum.
Bol bol da like istiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle 20 bu sefer 25 abone olduğumuz zaman belki yapabiliriz. Belli olmaz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben gittim bile. Ben gittim.
Hadi.
Ben aksesuar başına başlarım. Gel lan.
Videolar kazanır bu arada. Aa, yere işedi.
Aa! <laughs> Yeri
Bu sefer normal bir maç yapalım.
Normal maç. Hayır, normal maçta olmaz. Yoksa rakip olmayız.
Kupa kasa kupa.
Bence de kupa kazandım, hem kazandım. Çok rahat kazandım. Bir dakika. Sen neredesin? Davetim.
Dur bek.
Yoksun sen. Bir dakika. Arkadaş. Tamam.
Çift hesaplaşma mı?
Tamam, çift hesaplaşmayı seç. Ben etkinlikleri toplayayım. Etkinlikleri toplayalım buradan.
Çift hesaplaşma.
Şimdi ben burada bir bakalım çift hesaplaşmaya. Oo. Mağara arası. O zaman ben burada koldu seçelim, bakalım ne olacak. Güzel seviyede bir karakter seç. Bakayım bir dakika arkadaşlar. Biraz hatta <laughs>
<laughs>
şey, onun karakterliği gösterecektim. Onun karakterlerini. O da hemen ben şu anda benim üstümde.
Arkadaşlar işte gözüküyor.
Koş bırak. Oradaki yükleri al. Sen oradaki yükleri al, ben ortaya gidiyorum. Hadi. Ne biçim vuruyor lan? El bilmiyorum, gel lan buraya.
Bir takım aynı anda aldı. Oha. Dikkat et.
Tamam.
Ortada Edgar var.
Ortada.
Evet, ortada Edgar var. Beni öldürdü o.
Edgar bir ölsün.
Bak şurada.
Ha tamam. Ben buradan içeri ortaya dalıyorum.
Dikkat et. Düşman var mı yok mu diye bak.
Aa var El Primo. Bazda var.
Şeyde. Dikkat et ya.
Ya Leon beni öldürdü.
Ya benim kupam gitti. Seninki düşük kupa olduğu için. Bir dakika arkadaşlar, şimdi bunun profilini göster. En sevdiği karakter 8 bitmiş. Öyle mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar burada en çok kupada El Primo'su var. Seviye olarak Kol var. Shelly var. Bayağı güzel karakterler var bunda. En yüksek hesabı var bu arkadaşlar. Benim de en yüksek hesabım, en düşük hesabım bu arkadaşlar. Bir hesabım var arkadaşlar.
Come to Jackie and get some smacky!
Onu da ben gösterebilirim.
Arkadaşlar ben diğer hesabıma geçiyorum.
Tamam, takımdan ayrıl. Diğer hesabıma geç.
Aha.
Ha, Pro Burak.
Dur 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 dur. Dur o değil o değil. Ben bekle. Ben sana at.
Bu muydu bakın?
Bekle ben sana at.
Yok, bu değil, bu değil.
Attım.
Attın mı? Tamam.
Time for trouble.
Evet.
Tamam dur ben değiştireyim.
Ben Dynamike'ı seçeceğim. Bakın arkadaşlar.
Sign here with your life.
Güzel karakterleri varmış bunun. Bakın profilde en sevdiği karakter Byron'muş.
Useless.
Seviye olarak Daniel varmış.
Arkadaşlar bu arada iki hesabımda da savaşçılarım neredeyse eşit.
25. En yüksek hesabı buymuş. En çok kupa El Primo.
Sign here with your life.
Güzel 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 yapmışsın. Ama benimki daha yüksek.
Hadi hazır ol.
Sen kaç kupasın ki? Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir bakalım, ondan sonra hazırlayayım.
Time to seal the deal.
5000'miş. Ben 6000. Hadi gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar belki yakında çok önce de oynadığım Brawl Stars hesabımı gösterebilirim arkadaşlar ama daha bir şey olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Onun duruma göre bakacağız.
Sen oradakini al, ben de buradakini alayım.
Ama şurada Amber'ı alacağım. Amber şurada. Yalnız öküz gibi saldırıyor adam. Hadi ya, saldıramıyor ki.
Ortada Edgar var, dikkat et. Edgar bana.
Öldü mü?
Ne yapıyor?
Aa! Tara öldürmüş seni.
Tara evet. Arkadan öldürdü beni.
Şurada belki bana saldırabilecek bir tane. Şurada. Şöyle aksesuarla girelim bakalım.
Gel de oynama. Vur vur. Tamam.
Aldım. Hı.
Güçleri topla.
Hayır. Gelmene kaç saniye kalmıştı?
4.
Hayır ya. Tekrar tekrar oynayamaz ya. O zaman güzel bir karakter seç.
Tamam.
Ondan sonra şeyde oynayalım. Bu savaş topunda oynayalım, tamam mı?
Bana tamam, savaşçı önersene.
He?
Savaşçı önersene.
O zaman şöyle bir bakalım. Bu arada arkadaşlar bugün Türkiye'nin maçı var arkadaşlar. Bugün saat 19 arkadaşlar. Bayağı bir güzel bir harita arkadaşlar. Şimdi burada sana bir karakter önerelim. Savaşçı öner. Burada şeyi seçelim. El Primo seç. Önerdim ben sana.
Ya da Brock'u seçeceğim ya.
Brock'u seçiyorsan seç. Ben de bir karakter seçeyim burada.
Let's go.
Güzel bir karakter. Arkadaşlar ooo ben şeyler var arkadaşlar.
I always get my mop.
Çok güzel şeyler var Crow'da.
This beat.
Hem kendisi de Crow istiyor.
Time to move to the boombox groove.
Evet arkadaşlar, Crow'u ben çok beğeniyorum. Hele bir şey eklediler, o şey evet, hiper şarjı çok güzel.
Hiper şarj. Arkadaşlar bu arada herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun söylemeyi unuttum. Herkesin ilk önce geri döndü. <laughs>
You looking at me?
Lan herkes bana saldırıyor. Crow'um ya. Hadi ben yapmasını bilemem. <laughs> Bu kadar. Dikkatli oynayın. Dikkatli oynayın. Poco güzel. Öldüm öldüm.
Öldüm öldüm.
Pas ver ya.
Ya tam da
Tamam. Poco. Poco ilerle, dikkatli ol. Tamam sıra bende.
Oo. Arkadaşlar bu arada önceki videomuzda Asaflar bizim evimize gelmişti. Şimdi de biz onların evine geldik.
Ama videoyu çekememiştik. Zaman bulamamıştık.
Evet, çok az kalmıştı. Burada anlamaya
Tamam. Al. Poco al. Şurada biri var sanki. Yok. Aa, Poco aldı. Evet, Poco attı. Zor olacağını tahmin ettim. Şu anda 1-1.
Uzaklara. Oo.
Dikkat dikkat. Bak pas vereceğim ben.
Tamam, sen gönder. İleriye geç.
Pas.
Düşmanlar var.
Pas.
Aa lan!
Lan lan. <laughs> Şey var.
Sen sana da pas dedim, pas dedim, attım. Bu sefer de öldün.
Olmadı oldu.
La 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 la.
Lan. Lan.
İkimizi birden öldürdük.
Poco git.
Ha.
Poco pek güçlü değil ama.
Keşke ultimi kullanmasaydım.
Ha, aldım. Poco bas. Hayır, aldı aldı.
Ay.
Zafalar.
Tam uzatmalarda biz alırız.
Zafalar. Zafalar da kolay. Hiper şarjı var, o kadar kolay ki. Ve gitti.
Topu al, topu al.
Bir dakika, hiper şarjla içlerinden geçeceğim, sonra şeyler yapacağım.
Tam topu bana sal, topu.
Atma ama.
Tam topu. Ay Asaf.
Attım. Hayır. Hayır. Poco. Hayır ya. Sana beraber olacağım. At at. Burak mükemmel gol. Mükemmel gol.
Oha ben 11 kere ölmüşüm.
Oha.
<laughs> Gel tekrar oyna.
Oh. Tekrar oynaya bas. Oha la çok.
Son anda.
Arkadaşlar orada tekrardan ben göremedim ya. Hemen orada ölmüştüm. Orada göremedim. Orada mükemmel yapmadın mı?
Evet.
Jackie niye alıyor? Jackie alamıyor. Rose'latin kullandı. Jackie attı bile. Öldü ama. <laughs> Ama orada çok zordu ha. Koş koş.
Evet evet.
Diğer tarafa. Dikkatli oyna. Al pası.
Yani Asaf nereye?
Dikkat ol ama.
Asaf gel, Asaf gel.
Jackie güzel oynadı.
Oo, Jackie'ye bak lan. Jackie çok iyi oynadı. Hala eleman rozeti kullanıyor. Daha ben hiper şarjımı açamadım. Benim de açamadım. Bu Spike direkt süperini açtı.
Ya bu Spike çok güçlü ya. Arkadaşlar Spike çok güçlü diyorsanız beğenin.
Attım. Bu arada öleceksin lan zannettim. Attın mı?
Yok Aa, Spike'a bak.
Gidiyor. Anın. <laughs> Spike trap oldu. Ha Jackie.
Ha gol attık.
Mükemmel gol.
Hristiyan, Hristiyan, tü tü tü.
Evet arkadaşlar, güzel vurduk. Kazandık arkadaşlar. Evet. Aha, arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ha bana Star Yesi çıktı.
Bir tanesini ben açabilir miyim?
Ben de Süper Ender çıktı.
Aa destansı.
Destansı çıktı ya.
Ya.
Hayır ya.
Oha ben 17 tane kupa kazandım.
Ben şeyle oynayacağım. Bayağı bir güç puanı oldu ha. Baksana 5000 oldu.
Gotta do everything myself.
Ama altın çok az. Altın toplamam lazım bu arada. Ha Star Yesi. Altın gelsin. Altın altın. Evet altın geldi ama çok az geldi. Şimdi arkadaşlar burada dikkatli oynayalım.
Hadi.
Bu sefer şeyde oynayalım. O ne? Ha, burada oynayalım mı? Bir dakika. Seçme orayı. Bir dakika. Şurada haritaya bir bakalım.
Ya savaş topu daha güzel ya.
Yok. Savaş topu bence iyi ha. Doğru söylüyorsun.
Savaş topu.
Ben burada Mortis seçeceğim. Öyle topu üstüne koşacağım. Sonra da gideceğim, golü atacağım direkt. Daha hızlı kupa kazarız. Ahmet Gol.
Arkadaşlar bu arada bu video birazcık uzun olabilir.
Niye lan?
Oğlum biz gidene kadar
Ha, siz gidene kadar.
ama biz birazdan gideceğiz.
Beni de öldürüyorlar.
Siz beni öldürüyor.
Bir dakika. Ben bir saldıracağım.
Ben topu alıp kaçıyorum.
Ama bir kilo aldım.
Arkadaşlar şu an Minecraft'tan çıktım. Ali Sürücü izliyorum.
Ali Sürücü istiyormuş ya.
Aa Ali sürme. Sürme.
Spike 2 saattir yaşıyor.
Aa bizde Spike var.
Al.
Edgar gel buraya.
Bir dakika, ben oraya süperle geliyorum.
Ya bu Brock'un isabet sorunu var arkadaşlar. Ben Brock'la çok zor oynuyorum.
Aa, Spike aldı.
Bu Spike'ın dikeni de yarım saat burada var.
<laughs> Ya, tam üstünden geçiyoruz. Hop! Lan bilerek öldü.
Beni de. Beni de.
Arkadaşlar orayı tekrar nasıl öldüm ya? Yeni gördüm de.
Gelin lan Lucas Torreira.
Aldım ki.
Oo! Edgar çok güçlü.
Bir dakika. Ben geliyorum. O Edgar'da intikamını alacağım.
Ben de arkadaşlar bana Griff'le Edgar ne diye çekiliş verdiler.
Lan! Lan üstüme atladım. Arkadaşlar oraya da tekrar ya.
Ben aldım onu.
Oğlum ne oldu lan?
Lan!
Ben kaçtım.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Ver pası.
Ya pas diyorum, geriye çekiliyorum.
<laughs>
Kendi kalemize mi atalım? Edgar'ı ben aldım.
Bir dakika, bir dakika.
Aa! Ben sandım lan saniye gelmiyor.
Oğlum 2 saat kimse gol atamadı.
Aa ben de. Ya. Lan hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Sen yüzünden lan. Sen üstüme niye çıkardın? Bir dakika, çıkış ver, çıkış. Ben Brock'u seçeceğim. Ben Brock'u seçeceğim, sen başka bir karakter seç. Sen Buzz seç. Buzz karakteri. Ha, Buzz. Güzel. Güzel bir karakter. Ben Brock'u seçeceğim. Ben Brock'la daha iyi oynuyorum.
Arkadaşlar Asaf beş yapmış.
Ha. Hazır de. Heh, ben hazır dedim. Şarjım ne? 18. Ne? Kapı hep açılıyor ya. Ya bak. Dünyanın sonunda.
Ya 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 ya.
Şimdi gidiyoruz. Salın. Dikkatli oynamamız lazım çünkü çok güçler var.
Oy.
Bibi nasıl alıyor? O Rico. Güzel güzel. Güzel oyna.
Arkadaşlar bu arada yorumlara Adınızı yazıp arkadaşlık isteğinizi bize gönderirseniz size GP yollayacağız. Ay
Vallahi ben göndermeyeceğim. O zaman sen göndereceksin.
Brawl Pass yollayacağız. Brawl Pass.
O zaman sen yolla.
Tamam, beğeni gelirse yollayacağız.
Bana da bu. O zaman bana da gönder.
Tamam. Bu videoya 25 beğeni gelsin. Herkese Brawl Pass yollayacağım.
İyi de o kadar abone değiliz biz.
Bir şey olmaz.
Bence o kadar gelmeyecek ki.
Bence gelecek. Ben abonelerimize güveniyorum.
25 abone olduğumuz zaman. Tamam mı?
Evet, 25 abone olduğumuzda Brawl Pass yollayacağım. Ama kodumuzu da yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben zaten kodumu göndereceğim çünkü biz kuzeniz.
Ben zaten orada kodun yazıyor. Ben kaç kez öldüm lan sayamadım.
Sen kaç kere öldün şimdi acaba? Mortis'i ben aldım. Sen öldü.
Boombox, baby.
Ölmedi.
I'm on top of my game.
Asaf geri bizim kalemize
Attım. Attım.
Okay, you got skills.
<laughs> Hayır. Lan ucunda kalmıştı. Arkadaşlar gördünüz mü?
Let's go.
Orada ucunda kaldı ama. Nasıl kalır ya?
Dünyanın sonu geldi. La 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 la.
Lan?
Dünyanın sonu geldi. La.
Mortis ne yaptı?
Arkadaşlar Mortis çok güçlü. Son dakikada da attı.
Mustafa Pro.
It's time to level up.
Sen pro musun lan? Valla. Kaybettik. Koş.
Oh yeah, turning up the boombox.
Koş. Atamadı.
Aa!
Allah seni. Arkadaşlar orada Mortis çok güçlüydü. Dikkatli oynasaydın ya.
Ya ben suya daha var diye zannettim.
Çıkış ver. Çıkış. Çift hesaplaşma. Çık. Vallahi ben Edgar seçtim.
Can't believe I have to do this.
Edgar güzel.
Biz üç kişiyiz arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Çünkü Nita'nın babası da var ya.
Hani tam babası var. Doğru ya. <laughs>
Biz üç kişiyiz.
Şimdi arkadaşlar oynayalım. Evet. Aksesuar bastık. Şurada kimler var?
Aa, ne oldu ya?
Ay, bizim köyümüzü çaldılar.
Dur şu karpuzlar. Şu an
Ölecek, ölecek.
Don't be so lame.
Oo, öldüremedim. İki canlı kurtuldu adam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Herkes kendine iyi baksın.
Çabuk videoyu yükle, çabuk.
Tamam.
Çabuk.